Merhaba arkadaşlar, OHA diyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün Alper Fırat'la mükemmel bir yarışmayla karşınızdayız. Biliyorsunuz Google'a bir şeyler yazdığınız zaman Google bunu tamamlıyor. Biz de gittik, ben de gittim Google'a birkaç kelime yazdım ve Google bunu nasıl tamamlayacak onlara soracağım. Her seferinde 4 tane seçeneğimiz var.
Evet.
Şöyle bir şey söyleyeceğim. Siz baktığınız zaman sonuçlar daha farklı olabilir. Ben bunu oturum kapalıyken baktım. İçiniz rahat olsun. Heyecanlı mısınız?
Vallahi ben heyecanlıyım. Bakalım kim daha iyi Google tanıyor diyebilir miyiz?
Kim daha çok insanları tanıyor diyebiliriz. Çünkü insanlar
Ha, evet bu aynen.
Evet. Biraz da öyle bir şey.
İnsan sarraflığı testi.
gibi en tepede çıkarsa aslında insan daha çok onu aramış oluyor.
Hadi bakalım.
Siz kendinize güveniyor musunuz Fırat Bey?
Evet.
Yani ben insanları bazen tanıyamıyorum Melih. Yani bilmiyorum,
<laughs>
Bakalım Yosun sizi tanıyacak mı?
göreceğiz. Evet.
Bakalım, bakalım. Yani ben evet
Yosun var ceza olarak.
Ha, yosun varsa ben kesin tanıyorumdur.
yani hiç konuşmak istemiyorum bu konuyu. Bu konuyu hiç konuşmak istemiyorum.
Yosun varsa ben kesin insanları tanıyorumdur.
Girek mi?
Girek.
Girelim hadi.
Hadi bakalım. Evet. Google'a Mediacraft yazdığın zaman Melih Sıla ekibi Türkiye arasında hangisi çıkıyor? Yani size yazmadım çünkü 4 tane şey çıkıyor.
Okey.
Kusura bakmayın.
Tamam. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bizi aramamış. Olsun, canları sağ olsun. Ben Sıla diyorum.
Çünkü bak ama bir şey söyleyeceğim. İnsan bildiği şeyi aramaz.
Evet.
Ha?
Tamam Melih'ciğim.
Diyorsun.
Toparladın mı? <laughs>
Toparlayamadın da. <laughs> Toparla toparla. Alper'cim.
Sen Sıla mı diyorsun?
Ben Sıla diyorum ya.
Sen ne diyorsun?
Ekibi.
Ekibi diyorsun. Sıla ekibi, bakalım Mediacraft yazınca ne daha çok tamamlanmış? Mediacraft Türkiye.
İyi.
Aa.
Puan yok. En azından bu beni üzmedi.
Ha, Mediacraft Türkiye, Mediacraft Sıla ekibi Melih diye devam ediyor.
Evet.
Yani evet. Ben de
Evet.
Ben herhalde bininci yerlerde falanım.
Yok, bundan sonra sen vardın herhalde. Bilmiyorum ki.
ya bilmiyorum. Hani
Ben de bilmiyorum.
Evet. O
ben muhtemelen
Neyse.
zaman devam edelim.
<laughs> Evet, birinci sorudan kimse puan alamadı.
yokum.
Bakalım ikinci soruda ne olacak? Kardeşim neden küfür ediyor mu?
<laughs> Çok iyiymiş.
Mal mı?
Kardeşimdi.
Gittim mi? Geri zekalı mı? Bu arada bunların hiçbir tanesini ben yazmadım. Bence kimsenin kardeşi mal değil tabii.
Biliyorum biliyorum.
Fakat 4 tane de bu vardı. O yüzden seçenek olarak ben de koydum.
Ama çok iyi ya. Hani Google'a bunu yazıp bir de bundan cevap beklemek. Kardeşim neden mal diye.
Ne diyorsun Fırat? Pardon, kimle başlamıştık? Sen de başla.
Alper'le başlıyoruz.
Evet.
Ben mal diyorum ya.
Tamam, siz?
Bir şey söyleyeceğim. Kardeşim neden gittin? Hani bir şey, bir devriklik.
Belki bir şey olabilir.
Belki bir şarkı da olabilir.
Şarkı falan olabilir o.
Ha, kardeşim neden gittin?
Kardeşim neden gittin?
Neden gittin?
Ha. Tamam şimdi oturdu.
Yani şey demez o da.
Şimdi oturdu.
Bilmiyorum kardeşim.
Anladım.
Demez yani.
Siz ne diyorsunuz Alper Beyciğim?
Ben geri zekalı demek istiyorum.
Kardeşim neden gerizekalı diyorsun.
Evet.
Kardeşim neden küfür ediyor çıktı.
Ah be.
Ah be.
Ama onu takiben mal ve gerizekalı vardı.
Evet.
Bunları arayan çok insan varmış demek ki bunlar tepede yani.
Yani bu. Evet.
Evet abi, evet.
Evet.
Bu arada biz de hala puan alamadık yani.
Yani. Evet.
Aslında tanıyoruz ama tam böyle şey
Tam
Yani yarışma sonuna
yapamamışız yani.
tanıyamamışız ya.
kadar puanlamazsanız ikiniz de yiyeceksiniz ne yazık ki. 5'te 0 yaparsanız yiyin artık ikiniz de.
Ya. <clears throat>
Geldi üçüncü soru. Face yazınca Face aç, indir, Facebook, bu da Facebook böyle ve girme.
Face gir.
Ne diyorsunuz? Bir dakika, sende sıra.
Şimdi face yazmışsın, boşluk bırakmışsın. Bunun olması pek mümkün değil sanki.
Bilmiyorum.
Bilmiyoruz.
Abi hayır, hepsi seçenek zaten. Seçeneklerden alıyorum ben zaten bunları. 4 tanesi alt alta zaten.
Yani atıyorum bunu yazdığında sıralama değişiyor ama bunlar alt alta yani.
Hepsi alt alta zaten. Hepsi var. Hepsine kendim bir şey uydurmadım ben burada.
Bak bence bunun olayını... Bende mi sıra?
Sende sıra.
Hani yaşlı amcalar olur ya, bir hani face açalım muhabbet.
Ha.
Face aç. Hani bence açtır o.
Aç peki.
Hatta acı.
Aç evet.
Evet.
Sizce?
Ben Alper'le aynı mantıkla gidiyorum ama doğrusu Alper puan alsın. Ben Facebook diyorum.
Facebook diyoruz. Abi yok bak şey, bu topa girme.
Bir şey söyleyeceğim.
Sonra ben bunu bilmiştim de sonra
Şu topa girme aynen. Sen ne düşünüyorsan aynen o.
Ya bir bir olacak o olacak yine olsa da bile
hadi hadi söyle söyle
Evet
yiyecek yani.
söyle söyle.
sen face aklın.
Ben de Face aç derdim.
Tamam. Face aç ikiniz de diyorsunuz.
Tamam face aç.
Face indir idi.
İndir.
Face indir neymiş be?
İndir.
Necmi dayı face indir neymiş yapma gözünü seveyim ya.
Harbiden Necmi dayı ya.
Abi Necmi de değil işte, bunu millet cep telefonuna yazıyor işte. Face indir. Oradan linke gidiyor herhalde bir şekilde.
Yani.
Bir de face indir.
Bu arada arkadaşlar Facebook'un linkini <laughs>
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 Çok iyiydi Melih'ciğim, bravo kardeşim.
aşağıda. Korktum. Evet.
Ay, şu an sıfır, son iki soru mu?
Hala 0-0. Evet.
Son iki soru.
Mükemmel. Bana niye kimse aşık olmuyor mu? Bana niye küfür ediyorsun diyorlar mı? Bana niye hayalet diyorlar mı? Bana niye soruyorsun hacı mı?
<laughs> Çok iyiymiş ya.
Bana ne soruyorsun hacı?
Ha?
Bana niye hayalet diyorlar? Allah Allah.
Abi şarkı olabilir.
Demek ki...
Film de olabilir. Herhangi bir şey olabilir. Bunu insanlar aramış abi.
Evet doğru.
Dördünü de aramış insanlar.
Ben evet.
Sizde değil mi?
Evet onlar.
Fırat Bey de buyursunlar.
Ben iki tane şıkka çok yakınım.
Hangisi?
Niye aşık olmuyor ve niye küfür ediyorsun diyorlar. Yani.
Tamam. Bir tane söyle o zaman.
Ben bana niye kimse aşık olmuyor diye düşünüyorum ama şaşırtmacalı da bir soru olabilir bu.
Tamam. Tamam siz?
Ya ben de açıkçası öyle düşünüyorum da son iki soru da kaldı şimdi.
Evet.
Ben de bana niye, yani ben iki şık arasında kalmıştım zaten. Bana niye küfür ediyorsun diyorlar diyorum.
Tamam, sen kimse aşık olmuyor, sen küfür ediyorsun diyorlar.
Evet.
Evet.
Hemen bakalım bana niye hayalet diyorlar.
Allah Allah arkadaş.
Ya ben bunu bir Google'lamak istiyorum. Bana niye hayal...
Bana niye hayalet diyorlar ne la?
Evet burada nedir ya?
Abi o Behzatçı bana niye hayalet diyorlar biliyor
Behzatçı ya.
Ha,
Tamam ya.
musun?
bak senin bilmen lazım daha bunu.
Diyor.
Sen
Evet abi,
Evet.
sıkı Behzatçıcısın.
evet ya. Yemin ederim aklıma geldi.
Bilir miydin?
Bak o hayaletin aklıma geldi ama dedim
Hı hı.
Haklıma. <laughs>
bu kadar önde olacağını düşünmedim yani.
Evet.
Anladım.
O şey tirat çok güzel.
Aklına gelse bence basardın. Evet, 5. sorudayız.
Yok
Bir şey söyleyeceğim.
Kimse puan
basamazdım.
O zaman kimse puan alamadı.
alamadı.
Bunu bilen, eğer bilen olursa
Yeniyor.
Yeniyor.
yeni
Yoksa ikiniz beraber yiyorsunuz.
Bilen yeniyor.
şöyle bir şey mi yapsak acaba birimizin,
İkimiz de bilirsek sen mi sen?
Yok.
Melih.
o zaten bence öyle o.
Yok, öyle bir şey yok da.
Hani ikimizden de birisi bilmesi adına iki şıkka mı indirsek?
5'ten bilemediniz oğlum. Bir bakalım. Ha. Yok.
Peki.
Evet, arkadaşım nasıl? Trollerim, unuturum, geri kazanabilirim, bulabilirim.
Sen de galiba bu sefer.
Evet.
Evet.
Ben de mi? Hı.
Evet. Kader anı bu arada.
Arkadaş. Tamam, bir fokuslanıyorum.
İkiniz de bilirseniz de ben yiyeceğim. Hadi öyle. O kadar da güzel. İkiniz bilirseniz ben yiyeceğim.
Adamsın sen. Sen adamsın.
İkiniz de bilemezsiniz. Siz yiyeceksiniz.
Ozan Alper'le oturup bir şey yapalım mı?
Evet, aynen. Bir anlaşma.
Evet.
Şimdi bak kardeşim.
%50 indirmeniz lazım bir şekilde.
Arkadaşımı nasıl trollerim? Bak bu tam bizim gündelik hayat ama şöyle bir gerçek var.
Evet, aynen.
Trolleme yeni çıkan bir şey. Yani bu bir anda popüler olacağını ben düşünmüyorum.
Ben ona bak, bence Google'un algoritması şeydir.
Trollemeyin.
Tüm zamanların değildir de son bir aya daha önemsiyordur.
Arkadaş algoritmaya girdiler. Arayalım mı Sergey Brin'i?
Harbi mi?
Ha?
<laughs> Hayır, dursun bende.
Ben de şey geliyorum. Arkadaşımı nasıl bulabilirim? Geri kazanabilirim gibi.
Bak unuturum ve bulabilirim olmaz. Çünkü arkadaşımı nasıl bulurum, bulabilirim. Bu biraz hani saçma geliyor bana. Bir insan evet, bir insan sevgilisini unuturum diye yazar.
İşte tam da oradan ben gidiyorum aslında. Çünkü niye söyleyeyim mi? Bulabilirim dediğim arkadaşlık sitesi.
Bu soruyu ayrı yarışma yapalım mı istiyorsanız? Bu soruyu söyle bir şey abi hadi.
Tamam da sen istediğini söyle. Tamam sen söyle istediğini.
Trollerim diyorum ben.
Tamam.
Bence sen de aynısını söyle. Ya ikimiz yiyelim ya da Melih yesin.
Sen ne diyorsun? Abi
Tamam lan ben senin dediğini kabul ediyorum.
bir şey söyleyeceğim. Sizin için söylüyorum. Trollemek demek mantıklı değil senin için. Çünkü şansı arttırman lazım bilmiyorum istiyorsan.
Hayır ama hayır.
Ama hayır.
Tamam abi, okey.
Aynı anda aynı şeyi söyle bilirsek sen yiyeceksin.
Sen yiyeceksin.
Tamam tamam. Tamam hadi.
Senin yemen için ikimizin de doğru yani.
Tamam abi tamam. Tamam.
Tamam ben trolleme diyorum ama diğer taraftan bulabilirim bence.
Arkadaşım nasıl bulabilirim mi?
Bak ben Allah seni cezanı vermesin çocuk. Olsun lan.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
Olsun lan.
Yapacak bir şey yok. Bu bir şanstı. Melih'e yedirmek üzereydik. Ucundan döndük.
Bulabilirim de. Bak bulabilirim doğru. Bak bir... Ah Fırat, ah Fırat.
Ucundan döndük. Bana yine büyük geldi.
Oğlum ben yıllardır bunu yemiyorum, mutluyum ya.
Ben hiç mutlu değilim şu an.
Evet arkadaşlar, bir yarışmanın daha sonuna geldik. Bence güzel yarıştınız ve size çok oha veriyorum. Bence gayet iyi yarıştınız. Bu arada arkadaşlar şu an ekranda görüyorsunuz inanılmaz güzel bir video. Ütüde atom tost yaptık.
Ay mükemmel.
Yani tostçu Erol kadar olmasın ama mükemmel.
O çok iyiydi, çok iyiydi ama şu an çok kötüyüm. Şu an çok kötü.
İzleyebilirsiniz. Kesin izleyin.
Midem bulanıyor, kapat.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.